Yine yeni bir videoyla sizlerleyim Yalı Çapkını severler. Yalı Çapkın'ın altmış altıncı bölümü üçüncü fragmanından size e, fragmanda olmayan sahnelerden bahsedeceğim. E, Seyran Akın'a annesinin, e, Akın'ın annesinin yalan söylediğini diyecek. Hayır, senin dayın e, Orhan Baba öldürmedi, e, başka birisi öldürdü diyecek. Akın bunu annesine soracak ama annesi Akın'a tokat atacak. E, sen bana hesap mı soruyorsun diye diyecek. Sen anana hesap mı soruyorsun diyecek. E, zaten Akın da intihar edecek. Kendini e, silahla vuracakmış. Setten öyle bilgiler geldi bize. Biliyorsunuz ki setten hangi bilgiler geliyorsa biz onları sizlere aktarıyoruz. Ee, Akın kendini e, silahla vuracak. İki kurşun, birini Seyran için ayırıyor, birini kendi için. E, zannediyor ki Seyran da kendini vuracak. Ama Seyran kendini vurmayacak. Akın intihar edecek ve Seyran'a da uyuşturucu e, verip iğnesi yapıp ormana öyle atacaklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni videolardan haberiniz olsun.